E, günaydın. beş Ekim hafta ortasından herkese merhaba. E, kısaca parite ve emtialardaki hareketlilikleri değerlendireceğimiz videomuza hoş geldiniz. E, isterseniz hemen Dolar T L ile başlayalım. Dolar T L e, yüksek hareketliliğe sahipti dün. E, o yüzden hemen onunla başlamak istedim. Tabii e, dün özellikle doların gücünü korumaya devam etmesi yurt dışında ve aynı zamanda tabii yurt içi gelişmeler e, anlamında baktığımızda yine hem e, OHAL'in devam ediyor olması, uzatılmış olması süresinin, aynı zamanda tabii e, Suriye tarafında meydana gelen e, gelişmelerin hala tedirginlik yaratmaya devam etmesi e, ve tabii Musul'a e, girme planlarının e, olması bir anlamda tabii T L olan zayıflığı beraberinde getirdi dün. Hareketlilik yüksekti ve tabii e, üç seviyesi üzerinde hareketlilik devam ederken şu an itibariyle üç sıfır altıya doğru bir yükselişin meydana geldiğini gözlüyoruz. Yani şu anda e, tabii ki dolar F E D beklentili bir miktar gücünü korumaya devam ediyor. E tabii yurt içinde de hem Moody's'in kredi not düşürülmesi olması, OHAL'in e, süresinin uzatılmış olması, hem de bahsettiğimiz işte Suriye tarafında e, meydana gelen olaylar, gelişmeler e, T L üzerinde baskı kurmaya devam ediyor. Bu noktada da dolar T L yükselişini sürdürüyor. Bugün itibariyle de baktığımızda aynı şekilde bu hareketler devam ediyor. Sabah saatlerinde bir üç sıfır beş seviyelerini gördük ki burada dün de bu grafiği göstermiştik. Saatlik e, grafikte buradaki trend çizgisi üzerinde kalıcı olmayı başaran e, dolar T L'nin, yani üç seviyesi üzerinde kalmayı başaran dolar T L'nin önce üç sıfır iki yetmişi denediği ve daha sonra hızlı bir şekilde yükselişine devam ettiğini gördük. Bu sabah aslında dün ve bu, e, bugün üç sıfır beşin destek olarak denendiğini görüyoruz. üç sıfır beş, üç sıfır beş onun. Bu noktada bu yükselişler eğer bugün de devam edecek olursa, eğer bugüne taşınacak olursa yükseliş hareketi, bu noktada belirttiğimiz nedenlerden ötürü tabii ki bu noktada üç sıfır yedi elli bizim takip edeceğimiz ilk direnç bölgesi seviyesi olacak. üç sıfır yedi yedi geçerse de üç sıfır yedi elliyi de geçersek üç sıfır dokuz yetmiş e, özellikle Temmuz darbe girişiminden sonra gerçekleşen yüksek seviyeydi. Oraya doğru da bir hareketliliği meydana getirebilecek potansiyeli sahip görünüyor e, diyelim. Hemen buradan Euro dolara geçelim kısaca. Çünkü Euro dolarda da dün hareketlilik yüksekti, özellikle akşam saatlerinde. Avrupa Merkez Bankası'nın e, Mart iki bin on yedide varlık alımlarını azaltmaya başlayacağı e, haberlerinin gelmesi bir anda Euro'da yukarı yönlü hareketlilikleri arttırdı. Aslında bu bilinmeyen bir e, durum değil. E, zaten e, Kaliteli tahviller, bonolar diyebileceğimiz bonoların artık sınırlarına yaklaşılmış durumda ve iki bin on yedide bunun e, biteceği zaten öngörülüyordu bu e, tahvillerin. Ve tabii daha fazla kalitesiz tahvil alımından ziyade e, sıkıntıları ortadan kaldırmak adına böyle bir e, gidişata doğru e, açıklama yapılmış olabilir. Bu tabii bir nevi Euro dolarda yukarı bir hareketli birden arttırdı. Fakat e, burada izlediğimiz düşüş trendi altındaki kalıcılık hala devam ediyor. Yani dünkü hareketlilikten sonra da bu direnç seviyesinin şuradaki izlediğimiz bir on iki ellinin üzerine bir geçiş henüz sağlanamamış durumda. Bu noktada bugün de bir on iki elliyi takip edeceğiz. Bugün aslında açıklanacak önemli veriler var. A B D tarafından gelecek. O da A D P özel sektör istihdam verisi olacak. Aynı zamanda I S M hizmet P M I verisini de alacağız. Tabi bu veriler parite üzerinde oldukça etkili olacaktır. Buradan hemen kısaca dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde dün bizim hedefimiz var demiştik. doksan altı elli izlediğimiz direnç seviyesi olarak. Buraya doğru bir yükseliş gerçekleşse de daha sonra geri çekilmeler özellikle Euro'daki değer kazancıyla meydana geldi. Bugün itibariyle baktığımızda tabii ki açıklanacak verilerin etkisini burada göreceğiz. Ee, özel sektör istihdamda bir miktar e, azalış beklentisi var bir önceki aya göre. E, hizmet P M I'inde de bir iyileşme beklentisi var. Bu eğer gerçekleşirse e, daha iyi bir I S M hizmet P M I verisiyle karşılaşırsak bu doların değerlenmesinin yine devam edeceği anlamına gelebilir. Bu noktada Euro dolarda hem Avrupa Merkez Bankası tarafından gelen açıklamaların etkisi ve dolar tarafındaki değer kazancının arasında bir hareket alanı bize göre oluşturabilir. Bu noktada bir on iki elli yine bugün önemli direnç. Eğer burası eğer bugün kırılırsa verilerden sonra biz bir on üç otuz ve bir on üç yetmişe doğru yükselişleri takip ediyor olacağız. Eğer bunu seviye altında kalıcı olmayı başaran bir parite görürsek de hedefimiz bir on bir elli ve bir on bir seviyeleri olacak. Özellikle satış tarafında daha güçlü yer alabilmek için de buradaki uzun vadeli yükseliş trendi olan şu çizginin desteği bir on birin aşağı yönlü kırılmasını beklemek gerekiyor açıkçası. Bunun altına kapanışlarda da bir sıfır dokuz elliye doğru bir düşüş meydana gelebilir e, diyelim. Dünün en çok dikkat çeken e, hareketliliği altındaydı. E, altın e, geçtiğimiz hafta sonu özellikle meydana getirdiği düşüşle uzun vadeli yükseliş trendini kırmıştı. E, dün tabii ki e, hem F E D beklentilerindeki, faiz artırım beklentilerindeki artış, hem aslında bir süredir videolarda da değindiğimiz e, C F T C pozisyonlarındaki, long pozisyonlarındaki aşırı e, alım e, seviyelerinden gelecek düzeltme beklentisinin gerçekleşiyor olması e, altında aslında genel anlamda yükselişleri bu, an, bu nedenle e, sınırlıyordu ve trendin kırılımıyla birlikte bu pozisyonlarda bir düzeltmenin yaşandığını burada görebileceğiz.
Ayrıca dün Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen bu e, varlık alımında azaltma e, haberi yine altında satışı e, tetikleyen bir unsur olarak karşımıza çıktı. Biz aslında dün e, bin iki yüz yani bin iki yüz doksan ile bin iki yüz altmış beş arası, bin iki yüz altmış altı arası bir seviye beklediğimizi söylemiştik ki tam oranında test edildiğini gördük. E, bin iki yüz altmış altı, daha doğrusu buradaki e, günün en düşüğü olan bin iki yüz altmış yedi diyelim seviyesi tam bizim hedefimiz olan seviyelerden birisiydi. altmış bir nokta sekize tekabül ediyor Fibo e, olarak baktığımızda. Bu noktada buradan bir miktar tepki alımının gerçekleştiğini görüyoruz. Tabii önümüzdeki günlerde özellikle Orta Doğu'da meydana gelecek gelişmeler, bugün A B D tarafından açıklanacak veriler eğer olumsuz olursa ve tabii ki bu haftanın önemli verisi olacak olan tarım dışı istihdam, bu da beklentinin altında gelirse ki benim beklentim bir miktar azalış yönünde gelebileceği yönünde. Bu noktada altında bir miktar yeniden yukarı yönlü hareketlilikler görülebilir. Burada bizim izleyeceğimiz en önemli direnç seviyesi yine bin üç yüz sekiz olacak. Aslında bu trend çizgisi altındaki kalıcılık aşağı yönlü hareketleri hızlandırabilecek potansiyele sahip görünüyor. bin üç yüz sekiz bizim izleyeceğimiz direnç bölgesi seviyesi. Bu seviye altında kalıcılık bir miktar tepki hareketleri gelse de bugün bin iki yüz seksen yedi nokta elliyi izleyeceğiz burada biz ilk olarak. bin üç yüz sekiz, bin iki yüz seksen, kabaca bin iki yüz seksen sekiz altında kalıcılık yeniden altında aşağı yönlü hareketleri tetikleyebilir diyebiliriz. Dolar yende dün bizim bahsettiğimiz yüz iki yetmiş direnci önemliydi ve uzun vadeli düşüş trendinin kırıldığını izlemiştik. Tabi burada hem doların gücü hem de yenin zayıflığının devam etmesi, özellikle Japonya Merkez Bankası'nın aldığı kararların burada biraz etkili olduğunu da söyleyebiliriz. Yendeki zayıflıkta. Bir miktar yukarı yönlü hareketlerde şu anda etkili oluyor. Yenin zayıflamasına bağlı olarak. Burada yüz iki yetmiş bugün izleyeceğimiz bizim destek seviyemiz artık. yüz iki yetmiş altında bir kapanış gerçekleşmezse hedefimiz yüz üç elli ve yüz dört otuz beş seviyeleri, yüz dört kırk diyelim kabaca olacak diyebiliriz. Esasen aslında eğer uzun vadeli bu düşüş trendi eğer kırıldıysa gerçekten burada bizim hedefimiz buradaki üç, kırılan üçgenin boyu kadar e, olacak. yüz dört kırkı şuraya çizeyim. Buradaki üçgenin boyutunu buradan ters çevirirsek eğer yaklaşık yüz on beş yüz on yedi, şöyle göstereyim. yüz on altı elli, yüz on yedi seviyelerine neredeyse tekabül ediyor diyebiliriz. Ama kısa vadede yüz üç elli ve yüz dört kırk seviyelerini bugün için izliyor olacağız. Pound dolara bakalım. Pound dolar, biz dün aslında bu çizgileri çizmiştik. bir yirmi yedi beklediğimiz bir destek seviyesiydi ve burası test edildi. Bugün itibariyle bakıyoruz buranın ve aşağı yönlü kırılmanın gerçekleşme isteği içerisinde olduğunu gözlüyoruz. Tabii pound'da, sterlinde Özellikle İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkış sürecinin başlatılacağına dair haberlerin gelmesi bir miktar tabii etkili oluyor. Bu noktada eğer bir yirmi yedi altına da geçiş sağlanırsa bundan sonraki hedefimiz bir yirmi dört olacak. E, oraya doğru bir potansiyel oluşabilir. Bu yüzden de hareketlilik aşağı doğru olmaya devam edecek gibi gözüküyor Pound dolar açısından. Ee, açıklanacak verilerden bahsettik. Etkileşimlerinden bahsettik. Verilerle ardından neler olabileceğine dair. Ee, bu seviyeleri bugün takip ediyor olacağız. Ee, diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Herkese başarılı işlemler diliyorum. İyi günler.
Venbey Yatırım. Bizimle yola çıkabilirsiniz.